Peygamberimize en çok benzeyen sahabe. Salla bir şey.
Hazreti Hazreti Ömer, Hazreti Ali.
Hayasıyla tanınan sahabe efendimiz.
Ne?
Hayasıyla tanınan sahabe efendimiz.
Hayasıyla. Hazreti Osman.
Nasıl bildin lan? İlk vahiy kaç yılında indirilmiştir?
Altı yüz on iki.
Hayır.
altı yüz on, altı yüz on pardon pardon. Şey.
Peygamberimiz ilk vahiy aldığında kaç yaşındaydı?
yirmi beş.
Hayır.
yirmi üç.
Yukarı.
yirmi yedi.
Yukarı.
yirmi sekiz.
Abi bak benim de suçum vardı ya.
Peygamberimize en çok benzeyen sahabe.
Musab bin Umeyr.
Oh. İlmiyle tanınan sahabe.
İki kişinin arasında kaldım.
Söyle bir şey.
Hazreti Ali.
Değil. Dur. Evet evet Hazreti Ali. Hazreti Ali. Tamam Hazreti Ali. Peygamberimizin süt annesi.
Hazreti e, Halime.
Nasıl bildin? Şafii mezhebine göre niyet etmenin hükmü nedir?
Hmm. Sünnet.
Hayır.
Aa!